Merhaba arkadaşlar, ben Usta Şef. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüksük çorbası tarifi vereceğim. Tavuklu yüksük çorbası yapacağız. Malzemelerimiz yarım kiloya yakın mantımız, bir but ya da bir parça fileto göğsümüz var. Bir su bardağı kadar haşlanmış nohutum var. 2 yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağım. 1 yemek kaşığı tepeli salçam var. Üzeri için nanem ve tuzum var. Şimdi salçamızı tereyağımızla kavurarak başlayalım. Tereyağımız eridi. İçerisine salçamızı ilave ettik. Salçamızı güzelce kavuracağız tereyağımızla beraber. Ardından haşlanmış tavuğumuzu ilave edeceğiz. Tavuğumuz haşlanmış değilse bir miktar kavurmamız gerekecektir. Salçamız kavruldu. Dediğim gibi eğer tavuğunuz haşlanmış değilse, pişmemişse yani, şimdi hafif kavurun içerisine atarak sonrasında su katarak haşlamaya bırakın. Ama bizim elimizdeki tavuğumuz haşlanmış olduğu için direkt su ilave ederek devam edeceğim. İçerisine yavaş yavaş su ilave ediyorum. Salçam tamamen eriyinceye kadar karıştırın. Aşağı yukarı 1 litre kadar su ilave edeceğim. Sonrasında yine ilave edebiliriz. Salçam tamamen eridi. Suyum kaynar vaziyetteyken içerisine tavuğumu ve de nohutumu ilave ediyorum. Bunlar da yeniden kaynayıncaya kadar, tavuk ve nohut iyice ısınana kadar kaynatmaya devam edeceğim. 5 dakika kadar kaynattım. Tavuklarım ve nohutlarım tamamen iyice ısındılar. İçerisine şimdi mantılarımı ilave ediyorum. Mantımız üzerinde cinsine göre illaki yazıyordur. 10-12 dakika, 15 dakika. Yani 15-20 dakika aralığında mantımızı tamamen haşlayalım. Su eksikse biraz su ilave edin. Çok aşırı da su olmasın. Çorbamsı gibi değil de hafif yemeğimsi gibi olacak yüksük çorbası. Yüksük çorbamız artık tamamen oldu sayılır. Mantılarımız güzelce haşlandı. Kendi böyle güzel kıvamını da aldı. Şimdi içerisine tuzumuzu ve nanemizi ilave edelim. Sonrasında servis edebiliriz. Ve yüksük çorbamızı şimdi servis edebiliriz.
Üzerine tereyağlı pul biber severseniz tereyağlı pul biber yapın. Limonu çok seven bir çorbadır. Her çorba gibi ama yüksük çorbası limonla olmazsa olmaz. Afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.